Hı hı.
Herkese selamlar arkadaşlar, ben Pixel Sulo. Bugün sizlerle bu videomuzda arkadaşlar yeni sunucu vuramıyorum, ha vurabiliyorum, tamam.
Lan dur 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 sakin dur.
Evet. Okey okey sakin sakin.
Sakin.
Yok çünkü sesi duyamıyorum. Bugün arkadaşlar yeni bir Realms, yeni bir sunucu, yeni bir survival, her şey arkadaşlar sıfırdan başladık.
Hı hı.
Çünkü artık tüm dünyalar gitti maalesef.
Ya onu ben anlatırız ya bir ara böyle yayın yapacağımız zaman. Anlatırım hepsini.
Onu, onu yayında anlatırız arkadaşlar. Neyse her şeyi sıfırdan başlıyoruz. Videomuza başlamadan önce arkadaşlar kanalımıza abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın. Şimdi hızlı bir şekilde başlayalım bakalım.
Videomuza geçelim.
Geçelim geçelim geçelim. Vallahi arkadaşlar şöyle söyleyeyim, yani her şey bitti. Tüm dünya.
<laughs> Şaka yapıyorum, gel, gel.
Abi de arkadaşlar yeni mikrofon nasıl? Hani birazcık ses kaliteni. <clears throat> Ya parayı kıydım, yapacak bir şey yok.
Paraya kıymış adam.
Çünkü lazım arkadaşlar ya, o önceki mikrofonu bir yıl kullandım. Enes üç tane kazma yaptım yanlışlıkla, anasını satayım.
Efendim. Ee, birini sen al, birini ben, birini de.
Abdülkadir alsın. <laughs>
Ee, bu arada arkadaşlar bana da abone olup bildirimleri açmayı unutmayın lütfen. Teşekkür ederim.
Tabii ki onun kanalı aç, aç, açıklamada linkte bulabilirsiniz. Yani onun reklamını yapmazsak olmaz tabii ki. <clears throat> Şimdi bunun buraya gelmemesi lazım. Gelirse biraz sıkıntı. Tamam, okey. Yani arkadaşlar demirler bize kaldı.
Sülo.
Efendim canım söyle.
Ayrı ayrı mı yaşayacağız? Ee, yoksa beraber mi?
Vallahi sen nasıl istersen ona göre şey yaparız.
Tamam, ben kurulacağım yeri buldum çünkü burası bana ait. Onu söyleyeyim.
Nasıl sana ait?
Bu
Ne diyor?
ya burası bana ait, onu söyleyeyim baştan da. Ondan sonra.
Güzel bulmuş adam direkt şeyini.
Aynen.
Şunu da at at. Ee, okey. Bir başlayalım o zaman şey yapmaya.
Aa Sülo, sana kötü bir haberim var.
Ne olur söyle canım.
Lan günleri eklememişsin. Çabuk açsana hemen ayarlardan.
Aa bakayım ekleyebiliyor muyum? Şimdi günleri eklemek önemli ya.
Heh, tamam eyvallah. Bak o direkt ilk aklıma.
O günleri eklemek önemli arkadaşlar.
Aynen.
Gerçekten çok önemli. Bir de ben Darth Vader oldum ha, farkındaysan.
Ben de gözükmüyor skinim. Çaktırma.
Göz, göstermiyor. Abo adam bulmuş ya yaşayacağı bölgeyi. Valla direkt bulmuşsun ha yaşayacağın bölgeyi. Güzel.
Evet, direkt çok iyi yalnız ha. Dümdüz. Ben burayı topraklarla büyütürüm daha sonra.
Hmm, inşallah denizi geçmezsin de.
Belli olmaz. Benim işim belli olmuyor.
Yo ya biz arkadaşlar doğallığı koruyacağız yani. Biz böyle güzel şeyler yapacağız.
Aynen.
Hiç merak etmeyin. Ama güneş de hızlı bir şekilde batmaya başladı.
Biz insanlara benzemeyiz.
Güneş hızlı bir şekilde batmaya başladı. Çünkü biz birazcık geç başladık videoda, takıldık birazcık.
Ee, bu arada şey yaptın mı? Ee, tek kişi uyuduğunda bütün herkes uyumuş gibi kabul oluyor.
Ee, onu yapmadım. Onu hemen yapıyoruz ayarlardan. Yani birisi uyuduğunda tamam. Şimdi senin kaç tane yünün var?
Sıfır. Aha gördüm, karşıda bir yün var bedava.
Senin ben.
Hemen gidiyorum.
Tamam al. Bende kaç tane var? Bende de bir tane var. Bir tane daha bulduk mu yeterli.
Aa yün değilmiş lan. Odunmuş. <laughs> Huş ağacının odunu.
Senin ben var ya.
Abi huş ağacı odunu yemin ederim yün gibi gördüm ya. Şaka gibi.
Bu ben çok uzaklaştım. Geri dönelim biraz.
He.
Evet birazcık uğraşmaya başladık zombilerle mombilerle. Ama egal arkadaşlar, sorun yok yani.
Ben direkt evimi yapıyorum hızlı bir şekilde.
Ne evi?
İlk gece yap.
Ne diyor? Aga ben Aga ben şeyimi bulacağım.
Aynen öyle direkt.
Ben yünümü bulacağım. Beni ilgilendirmez. Şimdi en, en, Enes'e de bir hediye koyalım.
Kolay gelsin hocam.
Or kim vurdu la beni? <gasps> Tridentli vuruyor la bana. Dört kalbim var.
Centilmen anne. O kadar kalbi arkadaşları çok mu güzel?
Dört kalbim var valla. Ananın arkadaşları çok güzeller. Her gün her gün çok güzeller. Ben kendimi kapatıyorum aga. Aga ben kendimi kapattım. <laughs> Bizimle.
Oğlum Trident'le kapışıyorum, dur. Gel bana. Çok iyisin. Atacağım mı lan cidden oradan? Oha nasıl attın lan onu? Vay hain.
Abo iskelet de var. Arkadaşım eşek. Kaç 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 kaç. Kaç.
Arkadaşım eşek ne alaka?
Vur. Oha sen nasıl vurabildin oradan? Canımı sıkma. Vur, vur bakayım lan. Su, sudan sanırım yavaş oluyor. Lan oğlum be, be, bebek zombi, bebek zombi, kaç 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 bebek zombi.
Kaç.
Bebek, en sevmediğim, en sevmediğim kişi.
Gerçekten kaçacaksın.
Kaç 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 kaç. Kaç. iki, üç, dört. Ee, kaçtım tamam. Bayağı bir kaçtım hem de.
İyi güzel kaçmışsın.
Tamam buraya crafting'im.
Şimdi birazcık birazcık kömür yapalım ya.
Lan
Bir tane kömür yapalım. Enes bir tane yün bulduk mu tamamdır ha. Vallahi biliyor musun? Ya bizimle işte böyle.
Harbi mi?
Vallahi bir tane yün bulacaksın. Sende de bir tane var. Yani hallettik.
Abi dur şaka. Şaka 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 şaka. Şaka. Tamam. Şu an rahatım.
Tridentçiler seni çok seviyor herhalde.
Buradan çıkma bu arada, direkt geberirsin maalesef.
Vallahi abo diyorsun ha.
Şu an Trident tam üstünde bana doğru hiza almış hain. P V P'ci sanki.
<laughs>
Oğlum Yusuf T'de bu kadar hız yok. Tam al, tam üstünde iskelet var ve denize atladı salak. Tamam.
Okey, sorun yok.
Ama buradan nasıl çıkacağım? Nautilus kabukçusu var, tridentçi var, bebek zombi var. Bir arkadaşım eksik.
Bunları yapamıyorum ya, neyse. Ben bir yemek yaptım. Birazcık hallettim.
Bende de yemek var ama şey yok. <laughs> Neyse ilk günü burada geçirelim.
Geçireceğiz maalesef yani yapabileceğimiz bir şey yok.
Tridentçi. Aa orada tamam. Bekle, o tridentçiden ben nasıl kaçabilirim? Dum dum dum. Allah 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 Allah. Allah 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 Allah. Allah Allah Allah.
Aha gitti.
Kaç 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 kaç. Ama aşağı atlayayım dedim vallahi. Bebek zombi kaç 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 kaç. Uuu. Abi aç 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 açım açım. What is your name? My name is açım dur. My name is açım.
<laughs> Mayıs.
Abi bebek oh tamam tamam suya girdim kurtuldum. Ama bir dakika tridentçi var mı? Tridentçi yok tamam. Tamam. İki tane zombi var. Tamam bekle. Hızlı bir şekilde yer altına girmem lazım. Yer altı için küreğim yok. Ee, hızlı olmam lazım. Hadi hadi hadi. Açım çok açım dur. <laughs> Oğlum yalnız harbiden üç kalbim vardı bak. Bak sana şunu söyleyeyim.
Hmm.
Arkamda bebek zombi, iki tane iskelet, iki tane creeper, bir tane bebek zombi, bir de üstüne tridentçi ve bir tane Nautilus kabukçu Boğuk Bey. Bu kadar.
Abo. Yani yani gel de ölme.
Ya bunlardan kaçmaya çalıştım az önce.
Gel de ölme.
Orada Yusuf T ölmezdi. Ben de Yusuf T olduğuma göre ölmedi. Alaka bilmiyorum ama kurtulduk ya bir şekilde.
Evet. Bir şekilde kurtuldu.
Şuradan hemen hızlı bir şekilde fırınımızı yapalım ve açım. Hemen. Aa şey <laughs> yanlışlıkla fidan toplamışım. Onun şeylerini koy bakalım.
Artık ölmem ben ya. Çıkalım.
Pek iyi bir fikir olmayabilir ama.
Sorun yok kardeş, ben çıkıyorum. Neredesiniz?
Vallahi şu, şu çöl var ya, kum tarafı, o taraftayım. Karşı tarafa atladım direkt korkudan.
Karşı tarafa atladı. Demek ki orada. Aynen. Hadi gidelim bakalım.
Hatta bakayım eğiliyor muyum, yok.
Yok yok, ben sana hediye getiriyorum o, o yüzden.
Ne diyesiymiş bakalım mı? Şuradan girip.
Abo burada şeyin altına girdi ya.
Ama dikkat et, direkt düşersin ona göre. Tam burada.
Senin nerede tam olarak?
Bak altına doğru bak.
Görmüyorum ki.
Direkt altını kazma. Direkt altımı kazma.
Ha sen bunu diyorsun değil mi?
Heh, buradan giriş. Ama dikkat et.
Bir dakika al. Ee, sana kalkan attım.
Hani nerede gelmedi?
Vallahi attım.
Dur bekle, yukarı çıkayım ben. Heh, şimdi mi geldi? Şimdi geldi tamam.
Attık Enes Bey'e bir şeyler. Şimdi yemeğimizi yiyelim.
Güzel, canımı topladığıma göre artık o trenentçiyi kesip şeyimi alabilirim.
Trident çıkarttı mı? Tridentçi yok.
Tamamdır. Oo gel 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 gel.
Hop. Aa, creeper. İki tane iskelet, hiç gerek yok.
Ha, iskelet burada varamıyor. Ha, yazık sana.
Allah Allah, bebek zombiden daha sıkıntı. Kaç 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 kaç. Şimdi geliyor mu?
Biler alınır.
Ee, bunlar kim? Bu ne? Zombi. Öl. Sen kimin gölgesinde kime şekil yapıyorsun lan? Hayvan. Bir dakika, bir tane iskelet öldürmem lazım. Çünkü o yılların intikamını almam lazım senden.
<laughs>
Tamam öldü. Aha dur, yün. Yün. Abi dakika, yün için şey ip lazım. Dört tane ipi birleştirince yün yapılabiliyor.
Gel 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 gel, ben ben çok örümcek var benim yanımda, alacağım şimdi.
Creeper. Patlatmamam lazım ya ben bu creeper'ı.
Tamam ta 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 baya bir çıkarttım.
Patlar.
Enes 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 üç tane şeyim var benim, ipim var.
Kaç kaç kaç.
Enes üç tane ipim var.
Tamam kaç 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 kaç.
Enes üç tane ipim var diyorum. Sende kaç tane var?
İki. Heh, öldü.
iki, tamam ver o zaman. Neredesin?
Ver o zaman Emir. Tamam abi.
Ver o zaman. <laughs>
Buraya gelme, buraya gelme. Ben gelecektim. Creeper var. Ya Creeper gel lan illa. Kaç kaç kaç. kaç. Aa, köylü zombi dur. Köylü zombi. Aslında, a, oğlum niye öldürüyorsun?
Öldüreceğim.
Aslında tamam, öldü.
Ya ne yapacağız biz? Kaçıncı gündeyiz la? Ver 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 ipi ver. İpi ver hızlı hızlı.
Başka birileri var mı arkadaşlar?
Tamam tamam tamam. E, o diğer o diğer yönü ver.
Herhangi
Diğer yönü ver.
yün mü var bende? Yok ki.
Vardı bir tane koyun gördün yani.
Koyun görmedim ki ben.
Abo. Yok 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 yok.
Patlayabiliriz. Patla. Patla, yılların intikamını alacağım. Patla. Ya oğlum illa.
Oğlum bir, ko- bir koyun bulmam lazım sadece ya. Ama gerçi sabah da oldu. Yapacak bir şey yok.
Aldım. İstediğimi aldım. Şimdi.
Neyse arkadaşlar sabah oldu ya. Gerek yok şeye yani. Yani bilmem böyle şeyler neyse. Birazcık şeker kamış topladık. Azıcık da parkur yaptık.
Tam buraya.
Enes, Almanya'nın ne, neyi meşhur biliyor musun? Almanya'nın neyi meşhur?
Neyleri?
Domuz etleri.
Oo, canımı çektirdim.
Aha. Yün buldum. Ne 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 neyini çektirdi, neyini çektirdi?
Bu arada gel bak. Gel gel gel. Ne yapacağım şimdi? Yıllardır bunun için.
Yıllardır bunun için uğraşıyor.
Aa koyun. Gel. Oğlum var ya, akşam çıkmasın şimdi çıkasın gelir. Hain.
Akşamlar doğamıyor zaten.
Sen neredesin ya?
Buradayım buradayım. Bak birazcık şeyler yaptım ya biraz. Lan sen gel sen gel.
Ben de bekle.
Mesela bir tane şey yaptım. Ee, sen bir tane yün versene bana. Ha, ich hab gemacht für dich. Ah.
Eyvallah, teşekkür ederim.
Ya Allah.
Sülo köpek buldum lan.
Nerede?
Dur bekle eğiteyim.
Nerede lan?
Aa olmuyor.
Ne? Yarra mı? Bak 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 bak. Ben ben sandım. <laughs> Ben ben de bir şey sandım.
Aa.
Dedim gerçekten köpek bulmuş.
<laughs> Oh be sonunda valla. Bir yıl önceki Realms'teki aynı şeyi tekrardan yaptın. Hani sen bana yapmıştın ya, ben farm yapıyordum.
Doğru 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 doğru.
Evet, köpek bulmuştum.
Hatırlıyorum hatırlıyorum.
<laughs> Bak bu, bunun editi gelecek arkadaşlar, rahat olun.
Hı hı.
Bunu çok güzel editini yapacağım.
Neyse neyse neyse. Ee, ne yapalım? Maden maden maden.
Aynen.
Ben odun kasacağım.
Gel gel.
Bölgeme ev yapacağım.
Şimdi mi?
Evet. Yani küçük en azından.
Ya ben şimdi madene girelim, ondan sonra şey yapalım.
Yani yatak boşta kalmasın o yüzden.
Ha, yatak boşta kalmasın. Ulan envanterinde koyacaksın, ne yatak boşta kalmasın? Ha, yatak boşta kalmasın. Sülör'ün yaptığı şeyleri yapalım. Bir tane kız atalım o zaman. Yatak böyle bu, bugünlük hani şey tek uyumayayım arkadaşlar. Bu ne anasını satayım. Oo, çok tehlikeli bir maden buldum valla. Ba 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 gel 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 gel. Eksi altmış beşe üç yüz yirmiye gel hızlı.
Ya gerek yok. Vermene gerek yok. Zaten gözüküyorum bende. Alt tarafta.
Tamam tamam hadi gel. Yemekler de acayip var ha bende. Şunu atacağız, şunu atacağız, şunu atacağız, şunu atacağız, şunu atacağız.
Ar. Bakayım. Bende yemek var ama pişirilmemiş. Ne kadar şeysem.
Şunu atacağız. Şunu atacağız. Ee, sugar, sugar cane kalsın. Çanta nasıl yapıyoruz? İple yapıyoruz. İpleri niye attım? İpi atmıyoruz. Ee, ay, gemiyi atmıyoruz. Tamam, şunu atıyoruz, şunu atıyoruz, şunu atıyoruz, şunu atıyoruz. İpi atmıyoruz. Çanta yapıyoruz. Çantanın içine bu, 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 de tamam, bu kadar. Ama özellikle de odun lazım bize. Girdin mi sen şeye?
Ben de sana bir hediye vereceğim. Al gel.
Neredesin?
Gel aşağıda.
Dokuz.
İstiyor musun istemiyor musun?
İstiyorum.
Tamam.
Abo. Vay.
Oo bir dakika ben bunlarla şey yapacağım. Set yapacağım.
Aa, bakır set artık arkadaşlar yapılabiliyor. Bildiğiniz üzere.
Demir bulana kadar ben bunları kullanırım.
Tabii herkes yapar zaten ya. O şey bakır set. Ama o kömür de varmış burada. Kömürleri kasalım. Kömürler zaten bitmez ki aga. Bende de yirmi dört tane var şimdi.
Maden bulamamışsın. Aa bir dakika burada var mı? Yok burada devam etmiyor. Aa bir dakika bu bura. Oğlum bu nasıl maden lan? Devamı yok. Ravin bulduk da. Nasıl ravin?
Nasıl devamı yok biliyor musun?
Ya burada var da. O tarafta yok bu arada.
Değil misin? Devamı yok mu?
Burada var gel gel. Ravin buldum. Aa demir çok güzel.
Sen nereye indin tam olarak?
Lan ne bileyim dümdüz devam ettim. Taşların o tarafa doğru.
Ha, o diğer yerden diyorsun.
Gel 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 gel.
Gördüm gördüm gördüm.
Gel bu tarafa.
Tamam tamam tamam.
Buradan devam ediyor. Dur acıktım dur. Açım aç. My name is aç. Dur. Harbiden aç. Harbiden açım. Ee, bir dakika bunları pişirebiliyoruz mu lan? Harbi ciddi ciddi soracağım. Bir dakika. Bunlar aa, bunlar olmuyorsa okey.
Ee, bizim kömür bulmamız lazım ha. Gerçi var da yukarıda. Çıkalım o zaman yukarı.
Burada başka bir şey yok bu arada. Aa, yukarıda demir var lan. Gidip alayım hemen.
Hemen.
Ha, sen ona mı gidiyorsun?
Adam bak nasıl, nasıl hızlı koşuyor demir alabilmek için.
<laughs> Hadi abi bir tane daha demir var, kazma yapayım.
Nerede bu demir? Ha burada.
Elmas bulmaya gideceğim. Tamam.
Düşünsene ilk günden elmas buluyoruz. Olabilir ya, niye olmasın?
O harbiden. Adamlar elli altı saniyede Minecraft'ı bitiriyor.
E, aynen biz mi yapmayalım bunu?
Aynen biz elli altı dakikada şeyi bitiremiyoruz. <laughs> Elmas bitiremiyoruz.
<laughs> Gerçi o da doğru.
Tamam bir tane de demir kılıç yaptım. Çok güzel. Müthiş. Şimdi şuradaki yemekleri de pişir. Aa ben kova yapaydım lan keşke. Ah be. Neyse tamam artık demir buldum da.
Aynen öyle ya. Kafaya şimdi gerek yok.
Yanıma.
Tamam. Gel.
Ben bir geleyim. Sen gelsene. Tamam ben geleyim.
Gel gel.
Bu ne?
Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Videonun sonuna geldik. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Dediğim gibi arkadaşlar devamı gelecek. Bu birinci bölümdeyiz. İkinci bölümü en yakın zamanda gelecektir arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Görüşürüz ve...
Bay bay.